Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir basketbol videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece NBA'de oynanacak olan Milwaukee Bucks Orlando Magic, Minnesota Timberwolves Los Angeles Lakers karşılaşmaları, Cuma günü Euroleague'de oynanacak olan Anadolu Efes, Baskonya, Alba Berlin, Fenerbahçe Beko mücadeleleri yer alacak. Sizden ricam her zaman olduğu gibi daha geniş kitlelere yayılabilmemiz adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Önce NBA maçlarına bakacağız, ardından Euroleague diyeceğiz. Yine kronolojik olarak ilerleyeceğiz. NBA'de bu gece gündem dop dolu, tamı tamına 8 maç var ve bu 8 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek olan arkadaşlarımızla paylaşacağım. Euroleague'de de yine gündem pek yoğun, 6 maç var Cuma günü. 6 maçın tamamını yine katıl üyeleriyle paylaşacağım. Özellikle platin üyelerimiz en ayrıcalıklı üyelerimiz. Yeni bir kasa sistemi de başlatacağım platin üyelere özel. Bunu da vurgulayayım. Hali hazırda zaten platin tekli kasalarımız var. Aralık kasa sistemimiz, NBA kasa sistemimiz gibi ayrıcalıklarımız var. Bunlar da yetmiyor. Yenileri, yeni ayrıcalıklar her geçen gün artarak devam ediyor, geliyor. Gündemimize geçelim artık. Milwaukee Bucks Orlando Magic karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle bu mücadele 4'te oynanacak. Milwaukee Bucks'ta bu karşılaşmada Jae Crowder oynamayacak. Giannis Antetokounmpo'nun durumu maç saatinde belli olacak gibi görünüyor ama Yunan Yıldız'ın oynamasını bekliyoruz. %80 ihtimalle oynayabileceğini söyleyebiliriz şu an için. Orlando Magic cephesinde Markelle Fultz ve Harris oynamayacak. Joe Ingles'ın durumu maç saatinde belli olacak. Yine Suggs'ın da durumu maç saatinde belli olacak ama Suggs'ın oynamasını bekliyoruz. Şimdi iki takımın muhtemel ilk beşlerine bakacak olursak Orlando Magic'in bu karşılaşmaya Suggs, Anthony Black, Franz Wagner, Banchero ve Carter ile Milwaukee Bucks'ın ise Damian Lillard, Malik Beasley, Khris Middleton, Giannis Antetokounmpo ve Brook Lopez ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Milwaukee Bucks bu sezon NBA'de çıktığı 27 maçta 20 galibiyet 7 mağlubiyet aldı ve Doğu'da yine zirve mücadelesi veriyor. Son dönemde çok formdalar, peş peşe galibiyetler alıyorlar. Orlando Magic sezona harika bir giriş yaptı. Beklentilerin fazlasıyla üzerine çıktı. Yani bu takımın play-in'de olmasına çok yüksek ihtimaller verilmiyordu sezon başında. Şu anda ise Doğu'da 4. sıradaki son 3 maçlarını kaybettiler. Aslında daha da iyi bir noktadalardı.
Orlando Magic az önce de bahsettiğimiz üzere son 3 maçında sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. İyi bir seri yakalamışlardı ama son dönemde oyun anlamında da düştüklerini söylememiz gerek. Boston Celtics'e peş peşe iki kez ve ardından Miami Heat'e kaybetmişlerdi. Milwaukee Bucks karşısında da ben yine Orlando'nun kaybedeceğini düşünüyorum. Ev sahibi ekipten net bir galibiyet bekliyorum. Handikaplara bakacak olursak şöyle bir bakalım. 4.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Minnesota Timberwolves Los Angeles Lakers karşılaşması Türkiye saatiyle 5'te başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksikler kimlermiş şöyle bir göz atalım. Lakers'ta Hutch Schifino'nun durumu maç saatinde belli olacak. Herhangi bir eksik sakat isim bulunmuyor. Minnesota cephesinde Clark yok. Başka bir eksik bulunmuyor. Minnesota'nın maça Mike Conley, Anthony Edwards, McDaniels, Karl Anthony Towns ve Rudy Gobert ile Los Angeles Lakers'ın ise D'Angelo Russell, Cam Reddish, Taurean Prince, LeBron James ve Anthony Davis ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Minnesota 26 maçta aldığı 20 galibiyetle Batı Konferansı'nda zirveye yerleşmiş durumda. Los Angeles Lakers ise 28 maçta 15 kez kazandı, 13 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Los Angeles Lakers'ın NBA'de ilk kez düzenlenen sezon içi turnuvasında kazandığını belirtelim. Tarihe geçmeyi başardı yine LeBron James. Lakers son dönemde iyi basketbol oynamıyor. Özellikle savunmada kötü performanslar sergiliyorlar. Minnesota da çok tempolu oynayan bir takım. Ben bu maçta üste yöneleceğim. Şöyle bir bakalım. Baremler de uygun, fena değil. 221.5'tan üst denenebilir diyorum. Euroleague karşılaşmalarına geçeceğiz. Euroleague'de sahne bizimkilerin, gündemimiz epey yoğun. Anadolu Efes Baskonya'yı konuk ediyor. Alba Berlin'e ise Fenerbahçe Beko konuk oluyor. Önce Efes Baskonya diyelim. Türkiye saatiyle bu mücadele saatlerimiz 20.15'i gösterdiğinde Sinan Erdem Spor Salonu'nda başlayacak. Anadolu Efes'te Will Clyburn, Doğuş Özdemiroğlu, Derek Wills, Erkan Yılmaz, Rodrigue Beaubois oynamayacak isimler. Beaubois'nın bir ihtimal oynayabileceğini söyleyebiliriz. Rıdvan Öncel ve Tibor Pleiss'ın durumları maç saatinde belli olacak. Erdemcan'ın Rıdvan Öncel'e Euroleague rotasyonunda çok fazla süre vereceğini zannetmiyorum. Diğer tarafta Baskonya cephesinde Matt Castello bu maçta oynamayacak. Başka herhangi bir eksik sakat isim yok. Baskonya'nın maça Codi Miller McIntyre, Vanja Marinkovic, Tadas Sedekerskis, Dani Diez ve Mike Kotsar ile temsilcimiz Anadolu Efes'in ise Thompson, Shane Larkin, Hollatz, Mike Daum ve Tyrique Jones ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Anadolu Efes'te tabii sakatların durumu can sıkıyor. Bu sezon temsilcimiz çıktı 15 karşılaşmada 7 galibiyet 8 mağlubiyet aldı. Baskonya ise 15 maçta 8 kez kazandı, 7 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Efes'in o peş peşe galibiyetleri, eksiklere rağmen Shane Larkin'in önderliğindeki peş peşe galibiyetleri.
son buldu ve Anadolu Efes şu anda serbest düşüşte ama Baskonya da benzer şekilde kaybetmeye devam ediyorlar hem ligde hem Euroleague'de. Yani bu iki takımdan birisinin mağlubiyet serisi sonlanacak bu karşılaşmada. Umuyoruz ki Efes olur. Baskonya'da özellikle Marcus Howard ikinci çeyreklerde bench'ten oyuna gelip tempoyu çok acayip bir seviyeye yükseltiyor. Efes'in de açıkçası çift maç haftasında bu eksik rotasyonuyla savunmada çok bir varlık gösteremeyeceğini düşünüyorum ikinci maçında. Üste yöneleceğim yine. Barem evet epey uçuk. Şu anda gördüm epey uçuk ama 165.5'tan 164.5'tan üst denenebilir. Alba Berlin Fenerbahçe Beko. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko Alba Berlin'e konuk oluyor. Mercedes-Benz Arena'da birçok Türk taraftarının olacağını söyleyebiliriz. Hatta Türk taraftarların Alman taraftarlardan daha yoğunlukta olacağını da söylememiz muhtemel. Alba Berlin'de bu karşılaşmada Marcus Eriksson yok. Luis Olinde ve Ziga Samar durumları maç saatinde belli olacak isimler. Fenerbahçe Beko'da Raul Neto zaten sezon başında yoktu. Mete Can Bürsen de uzun zamandır oynamıyor. Fenerbahçe Beko'nun bu karşılaşmayı Nick Calathes, Scottie Wilbekin, Dyshawn Pierre, Nigel Hayes-Davis ve Jonathan Motley ile başlamasını bekliyoruz. Calathes'in son maçı olabilir. Alba Berlin'in ise Spagnolo, Matt Thomas, Brown, Yanni Wetzell ve Johannes Thiemann ile maçın başında ve büyük bölümünde sahada olmasını bekliyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de çıktığı 15 maçta 8 galibiyet alırken Alba 15 maçta sadece 3 kez kazanabildi. Ya dibe demir atmış durumdalardı ama son Barcelona galibiyeti onları biraz daha canlandırdı, kıpırdandırdı. Ama yine de play-in'e mücadele edebilecek seviyede bir takımlar mı? Bence kesinlikle ve kesinlikle değiller. Fenerbahçe Beko'nun deplasman dezavantajı da yaşayamayacağını düşünüyorum Almanya'da ve temsilcimizden bir galibiyet, net bir galibiyet bekliyorum. Şöyle bir bakalım handikaplara: 3.5 handikap, 2.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.